Arkadaşlar selam. Bugün bir tane takipçimizin isteği üzerine bir tane video hazırlamayı düşündüm. Bu arkadaki plaka aydınlatmaları nasıl çıkartılır? Nasıl sökülür? Hani hangi yerden dolayı sökmeliyiz? Bir onu göstereyim size. İnşallah bir faydam dokunur sizlere. Hadi başlayalım. Şimdi bagajı açmak, buradaki plakaları açmak için arkadaşlar, ee, bakın şuradaki pimi görüyor musunuz? Pim gibi bir şey var şurada. Onu e, kuvvetlice sağa doğru ama e, bunu sol mu bir, bilmiyorum ama yani bunu sağa doğru, şunu sağa doğru çok kuvvetlice ittirin. Şu buradan fırlayacaktır. Ondan sonra istediğiniz ampulü değiştirebilirsiniz. E, burası için de aynı işlem gerekiyor. Şuradan ama gerçekten sağlam bir kuvvet uygulamanız lazım. Bunlar yeni değiştiği için çok sert. Ben şimdi e, açmıyorum. Hatta benim de yeni değişti. Yani durum bu. Çok basit bir şey. Yani zaten onlar bozulmaz. Belki zamanla e, onlar böyle kasisten veya yolların vermiş olduğu şeylerden dolayı bozulmuş olabilir. Umarım yardımcı oldum. Takip etmeyi unutmayın.